Partimizin içerisini karıştırmaya çalışanlar şimdi kına yaksın. Hayli zamandan beri sosyal medya üzerinden partimize çok ciddi bir saldırı vardı.
İl Başkanı Ekrem Demir beni arayarak partiye gel görüşelim dedi. Tabii biz de gittik partiye. Ferhat Turan arkadaşımızla beraber. Diğer arkadaşlarımız merkez ilçe binasında. Bunlar girdik içeri. İşte hoş geldin, hoş bulduk. Ondan sonra benim aileme hakaret etmişler. Ana avrat sövmüşler aileme. Dedim bunun aslı var mıdır yok mudur Sayın Başkan? Dedi olur mu öyle şey dedi. Onu söyleyen dedi bilmem, şimdi konuşamayacağım onu burada. Bilmem ne diye. <clears throat> Ondan sonra tamam dedim, ben öğreneceğimi öğrendim, teşekkür ederim dedim. Kalktı Ferhat Turan'a hakaretler etmeye başladı. Şerefsiz, alçak köpek diye. İl Başkanı. Ferhat Turan bizim merkez ilçe yöneticimiz. Dedim kalk dedim gidiyoruz. Burada demiş çığırı çekti. Hemen kapıyı kilitlediler. Ekrem Demir saldırdı şeye, Ferhat Turan'a. Akabinde de Ferhat Turan'a bir yumruk atarak dışarı attılar. Daha sonrasında da üçü birden bana başladılar girmeye. Kapıyı kilitledi, rehin aldılar beni resmen içeride. İşte Mehmet Hoca, Mehmet Akalın gırtlağımı sıkarak başladı yumruk atmaya, siz kimsiniz lan şerefsizler gibi. Ekrem Demir'le birlikte bu kelimeleri ifade ediyor. Tarık Aldeniz de kapıyı kilitledi tekrardan. Arkadan bu sefer üçü birden yumuldular bana. Tekmelerin, yumrukların nereden geldiğini bilmiyorum. Bizim il başkanımız değil. O iyi olamaz, onlar iyi olamaz arkadaşlar. Biz çok pusular gördük ama böyle kahpe pusular görmedik. Er meydanı er meydanında yapılır. Böyle alçakça bir saldırı olmaz. Sen konuşmaya, adam gibi konuşmaya çağırıyorsun bizi. Ondan sonra kalkıyorsun orada bize kumpas pusu kurarak, kapı kilitleyerek darp etmeye çalışıyorsun. Kimi darp ediyorsun? Yani onların İYİ Parti ile alakası olamaz. İyi olamaz onlar. Genel Başkanımızın yolundan da gidemezler. Biz demokrasi için buraya geldik. Demokrasi mücadelesi vermeye geldik. Kalkmışlar orada kavgayla, gürültüyle sözde demokrasi getirecekler. İşte zaten hukuki mücadele başladı. Üçünden de şikayetçi olduk. Bundan sonraki hukuki mücadelemiz devam edecek. Sol omuzum, kolum kötü durumda. İşte başımı üç kere yere vurdular.
Partiye çağırmışlar, gel görüşelim demişler. Arkadaşlar da birkaç kişi gidiyorlar. Ama o arada parti il binasına çağırıp Tarık denen arkadaş kapıyı kapayıp Zafer Başkanı ilk vuran Mehmet Akalın'mış. Ondan sonra Ekrem Demir. Evet. Ve işte Tarık Aldeniz üçü. Sonra arkadaşlar polisi arayarak ve ambulans gelmiş. Polis ve ambulans geldikten sonra. Yok yani il başkanı ile ilçe başkanı arasında ne husumet olur ama biliyorsunuz siyasi tartışmalar merkez. Bilmiyorum, belki odur yani, herhangi bir husumet olduğunu da zannetmiyorum.
Çünkü çekişmeler de vardı daha önce.
Var yani sosyal medya üzerinde belediyemizde olanlar vesaireyle ilgili bazı işlemler vardı ama ne kadar olduğunu tam bilmiyoruz. Zafer Bey partimizi açan devamlı Ferhat Turan adlı arkadaşımız da yanında girmiş ama tabii onlar üç kişi olunca çok sıkıntı olmuş.
Zaten.
Zafer Bey'le şimdilik görüştüm, durumu iyi. Ama ya çok fazla da konuşamadım.
Ne diyor?
Yani sadece çünkü arayan çok. Ben gittiğimde genel merkezden kendisiyle ilgili görüşülüyordu.
Meral Akşener mi aradı kendisini?
Yok, Mali İdareler Başkanımız Metin Argun.
Ne dedi?
Ne dediğini bilmiyorum sadece.
Ha, görüşmüş.
O onda kaldı. Ben çünkü acil olduğu için hemen çıktım.
Geçmiş olsun.
Yargıya taşınmış bir süreç var. Bu süreci hep beraber takip edeceğiz. Tabii biz de üzgünüz yaşananlarla ilgili. Burada antiparantez içerisinde şunu söyleyeceğim. Partimizin içerisini karıştırmaya çalışanlar şimdi kına yaksın. Hayli zamandan beri sosyal medya üzerinden partimize çok ciddi bir saldırı vardı. Ama partimizi bu hain kişilerin emellerine bırakmayacağız. Ben çok fazla bu konuda açıklama yapmak istemiyorum. Yargıya taşınmış bir süreç. Ama medyada bazı insanların servis etmiş oldukları haberler tamamen yanlış ve asılsızdır. Bu konuda basın sayfamızda size bir bülten iletildi. Fotoğraflarımız da mevcuttur. Onlara bakıp şey çıkartabilirsiniz.